Şimdi Ramazan ayı İslam'ın 5 şartından biri. Dünyada yaklaşık olarak 2 milyar Müslüman bulunmakta. Bunların büyük çoğunluğu da oruç tutmak istemektedir. Ancak bunların bir kısmının diyabet gibi, tansiyon gibi kronik hastalıkları bulunmakta. Bunlarla ilgili bazılarına biz oruç tutmayı tavsiye etmemekteyiz. İşte bunlar yüksek riskli olanlar hangileri dersek diyabet için konuşuyorum. Gebe hastalar, tip 1 diyabet dediğimiz insüline bağımlı hastalar, 75 yaş üzerindeki hastalar, çoklu ilaç kullanan hastalar, ara ara şekeri kritik seviyelere düşen yani hipoglisemi atağı geçiren hastalar, bunlara biz oruç tutmayı tavsiye etmemekteyiz. Bunlar çok yüksek riskli grupta olan hastalar. Tavsiye etmediğimiz halde tutmak isteyen hastalarımız olabilmekte. Bunlar için de en azından Ramazan'dan 2 ay önce bir hekim tarafından değerlendirilmeyi önermekteyiz. Yani oruç tutmak isteyen tüm hastalara aslında öneriyoruz ama bu grup hasta için çok önemli. Diyabet olup da oruç tutmak isteyen hastalarımızın eğer sadece oral antidiyabetik dediğimiz yani hap kullanıyorsa, ikili kullanıyorsa bir sahur bir de iftarda alacak şekilde bir düzenleme yapılabilir. Ama insülin kullananlara bunu tavsiye etmemekteyiz.